Dört kişiydiler. Dört farklı hayattan geldiler. Dördünün de umutları, düşleri, hayalleri vardı. Özcan Deniz, Haluk Levent, Mahsun Kırmızıgül ve Hilmi Topaloğlu. Hikayeleri farklı olsa da başarıya giden o yolda mücadele ettiler. Başkalarının izini takip etmek yerine iz bırakmak istediler. Kendilerine yeni bir yol açtılar. Umudun türküsü, emeğin ezgisi, aşkın sesi oldular. Dört adamın kalpten kalbe giden o yola çıkışın gerçek hikayesi.
Uçun güvercinler uçun, uçun yeter ağlatmayın.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni.
Bir kardeş kardeşi vuruyor ne diye?
Prestij Meselesi 3 Şubat'ta sinemalarda.